You know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Can I feel you? Got me. Got me. Can I feel you?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar ben biraz geç oldu çektik ama bir şekilde oynadık. Bir yeni Scar'la böyle baktık neler oluyor neler bitiyor. Apollo kardeşimizle ve ekip arkadaşlarımızla. Biliyorsunuz bir vuruş efekti var fakat bunu yükseltemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir silah ama hiç birinci şahısta görmediniz bence. HDR'da birinci şahısta efsane bir şey ya. Yani böyle bakarsın ya, sadece böyle durur bakarsın, efsane bir şey. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Yorumlara da bekliyorum. Beğendiniz mi? Nasıl bir şey? Ya ben ilk defa çünkü böyle bir şey görüyorum yani. Bu kadar böyle özellik bir arada birinci şahısta HDR'da efsane bir görüntü. Ne diyeyim? İyi seyirler. Oy kanka silaha bak. Bu ne?
Kanka ben de zaten eşler olduğu için cafcaflı. Nasıl yanar döner?
Ne oluyor?
İyi, bayağı iyi.
Oy. Bir dakika dur. Aa kanka birinci şahıs şey var mı? Odayı versene bir bana.
Ne?
Hadi bakalım. Şifreyi de söyledin.
Beyler yani mermi atmayın. Çünkü mermi atacak şansınız olmayacak. Ersin çok iyi oynar birinci şahısta.
Oy. O neydi öyle?
<laughs>
Bir bakacağım ben. İlkin.
Sanki bir bak bakayım.
Bir deneyeyim bizimkilerin üstünde de ha.
Aynen. Evet, çok mantıklı.
Bu abi çok garip.
Kanka silah ha.
Ulan ateş etmiyor.
Aa kaymayı kapatalım.
Ben de ateş etmiyor. Siz de ediyor mu?
Ya.
Ne diyor? Ya abi kontrolleriniz yoktur.
Team match, let's go.
Kontroller nasıl? Ersin gördün mü <laughs> kontroller? Ekranın ortasında bir şey var. Mouse'la sağa sola gidiyorum ben. Onu nasıl yapacağım?
Tamam tamam. Oy kanka.
Nasıl düzelteceğiz onu?
Cover me!
Çok fena.
Reloading!
Ha Arda.
Sıfırla abi ESC ayarlardan.
Birinci şahıs.
Emin misin?
Şuraya bak.
Butonlar falan varsa işte sıfırlayınca gider.
Hı, aynen.
Lan ne yapıyorsun? Dur. Dur dur.
Durun oğlum. Şurada silaha bakıyoruz ya. Öyle vurmak yok.
Bir de gel bakayım şöyle.
Olmadı.
Nasıl görünüyor?
The blue team has scored for the first time!
Aa, onun hasar efekti mi var?
Hasar efekti var bak.
Enemy down!
Direkt headshot atıyor.
Arada bir ekrana baksana ya.
Buradayım, geliyorum abi.
Ama bana hasar verildi kanka, sayılıyor mu bu?
Olmaz.
Ya bunun şeyi yok işte arkadaşlar. Lazer görüş falan yok ya. Takardık yoksa.
Nasıl ya?
Kanka
Lazer at. Lazer değil mi?
lazer siyah böyle hiç güzel değil ya.
Kendi şeyi. Renk.
Ha.
Dead! No mercy!
Arkadaşlar böyle de ışıldıyor. Abi çok iyi.
Bir scope versenize. Silahında 6x falan olan var mı? 3x mühimmatta.
Lazer var.
Ben skopları attım yere ha. Biraz izleyeceğim şunu ya.
Ersin abi HS atsana abi, bizde gözükmüyor yediğimiz hasar. Nerede?
Arada Discord'dan yayın verdin ya.
Gel bakayım.
Bu niye böyle olmuş? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ha.
Killing spree for the
Buna 3 headshot yedi.
Güzel bu arada.
blue team!
Güzel bu arada.
Clear! Cover me!
ESC bas abi.
Mouse oynuyorum ya. Evet.
Tamam hadi başlayalım.
Dur dur başlamayalım.
Normal vuruyor muyuz abi?
Vurmayın dur.
Aynen vuruyoruz.
Ersin vuruyor.
Basmadın ki.
Tamam şey ekran vuruyor. O zaman screen bir dur.
Yo yo. Çevirmelere gireceksin abi.
Sıkar ha ona göre. Ay lan senin canın var mı?
Yani bulamadım ki abi.
Şuradan. Evet.
Tamam aynen. Butonları özelleştir.
Hı.
Özelleştir. Sıfırla.
Killed! Reloading!
Hah, oldu bak.
Oldu mu?
Abicim bak dayak yersin ha.
Şimdi oyunda.
Kaydet dedim. Tamam.
Şu kaskı ver işte ya.
Kardeşim bak geliyorum.
Ya abi.
Abisi yok. Efekt nasıl dersin?
Oh!
Expired! Cover me!
Oğlum hayırdır ya?
Ha, öldüler mi? Eyvallah.
Kardeşim tabii ki ya. Birinci şahıs diyorum. Göbek alın diyorum. Anlatamıyorum. Lan Arda. Şş, bak. <laughs> Arda bak.
Allah!
<laughs> İnsan abisine vurur mu ya?
Bir şansa bak ya.
İnsan abisine vurur mu? Çok ayıp.
Neyse başlayalım o zaman kanka.
Ersin abi yapamadı değil mi? Anlaşılmıyor ki.
Başlayabiliriz kardeşim. Bir saniye.
Kaç!
Kayma mı?
Reloading!
Nerede?
Ersin.
Ha.
Öldüler kanka. Lobide. Kanka canı bir.
Target down!
Ya.
Öldürme mesajı bak. Kanka bu oyun birinci şahıs daha güzel değil mi aslında ya? Duvar yok bir şey yok.
Expired!
Allah arkadan öleceğim.
Cover me!
Ne Ersin?
Kanka ölüyorum.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Bana atsın.
Clear!
Hayır.
Oyun var ya bak net diyorum birinci şahıs daha güzel ha.
Oyunun birinci şahısı gerek yok ya.
<laughs> Birinci şahısta abi ne yapacaksın? Bakamıyorsun işte. Camper.
<laughs> Kanka üçüncü şahıs duvar yapıyorlar böyle daha iyi. Bir daha.
Bu duvar yani, birinci şahısta duvar yapacaksın. Olayı bu. Bak görüyor musun nerede duvar yapıyor mesela?
Bak kanka bizi bitirdi ya. Kim o hain?
Canları yok abi.
Kaçıyorum ben.
Kanka Allah'ın emanet. <laughs> Ben de senden farklı bir yol izlemiyorum şu an.
Nereye kaçıyorum peki abi?
<laughs>
Kardeşim sen hayırdır? Ha? Silah nasıl ama?
Silah yanıyor.
Değil mi?
Nice shot!
Efsane.
Abi çok iyi abi.
Aa, M4 kullanıyor ya kanka.
Aynen. Solda canı bir. Arda çok ayıp ya. İnsan abisine M4 atar mı?
Kanka nereye gitti? Aa!
Kanka. Arkanda. Öldü.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kanka yetişmeye çalışıyorum. Bunlar hayırdır ya arkalarının oyunu?
Var sanki hasar vermiyor gibi. Sende de öyle mi?
Olabilir. Evet evet.
The blue team is in the lead.
Kesinlikle onaylıyorum.
Kill!
Evet, bana bir scar lazım tekrardan. Şunu ver ya. Ya vermiyor ya.
Abi kesin kask almaya çalışıyor. Oynasana sana.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Kanka hayırdır ya. Ulan ulan. Hain ol. Bu nedir ya?
Ya kanka niye beklemedin? Niye beklemedin?
Adam beklemedi.
Reloading!
Ah be abi.
Ne oğlum scrim'de böyle piklemez. Hain. <laughs> Burada hain. Uy.
Ay vurdum da.
Güzel.
Aa!
Ersin yetişemiyor.
Kanka. <laughs> Canım yok.
Oğlum.
Neredesin abi?
Önümde. Kaçtı mı? Kaçmış.
Oo.
Ne kaçacağım ya?
Oğlum kaçmak sadece yer değil. Arda nasıl konuşuyorsun ya Ersin abinle bak.
Ya anlamıyorum.
Ucuları kesecek sonra.
Hayda.
İster geri dön.
<laughs>
Ya abi korktum ya.
Kıyafetin eldiveni var ama ha Ersin bu şey güzel var ya tam birinci şahıs kıyafeti yapmışlar.
Target down!
Spider'ın var ya kanka. CSGO'daki gibi eldiveni var. Ersin lafını söylüyor. Kanka aynen.
Kanka bir dakika.
Hayırdır?
Cover me!
Ya hayır ya.
<laughs> Öyle yok. Hayır hayır hayır.
Oo, arkalıyorlar ha.
Vallahi.
Apo'yu arkaladılar.
Rahatsız oluyor.
Kardeş canım az, hep böyle yakalanıyorum ama ya.
Abi aynen.
Ya.
Bak bak bak, opiye bak. Kanka adamı duvar zannettim.
<laughs>
<laughs>
Ortada.
Killed! Reloading!
Canazda.
Kanka.
Aa bomba ne?
Ne bombası oğlum? Kim diyor bomba?
Ne bombası ya?
O fake de.
Haksızlık yapılmasın ha bak.
Cover me!
Kardeşim durup şatı atmayalım. Bak bak bak.
Kanka vurdun vurdun vurdun. Helal sana.
Vurdum vurdum. Vurdum kanki.
2 dakika kaldı, alırız hadi.
Kanka oyalayalım.
<laughs>
Aa bu ne böyle şimdi?
Bak ya.
En sağdan kambure.
Bak ya.
Öyle abi.
Kardeşim. Ha? Yakışıyor mu? Arda neredesin? Gel.
Buradayım.
Ne? Ulan canım yok.
Beyler kendinize galiba yeni bir takım aramanız gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yeni takımlar arayın. Bak Arda bak ne yapıyor ya?
Clear!
Aslan parçası.
Önde kasıyor, burada kasmıyor abi.
Yakışıyor mu?
Kanka.
Ayıp ya. Vallahi hiç yakıştıramadım.
Bekle. Bekle, çıkma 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 öyle. Öyle çık.
Kanka çıkmadan.
Çıkma. Aynen.
Canım bir ve OP. <laughs> Önde.
Nerede?
Helal.
Tamam öldü Apollo abi. Ersin bana.
Bak ya.
Ay yenilenme süresi var ya hayır. Solda işte. Ay yere yere at yere at.
No mercy!
Helal sana.
Reloading!
Kanka. Yıkılmayalım.
Kanka şu an yıkılmayalım. Bak ya ulan gözüküyormuşum. Bilgisayarın tarafı kötü ya. Nereden gözüktüğümü göremedim duvardan.
Ya. Supportladın beni ya.
Ben seni supportlayacağım. Dur. Bekle.
Arkadaşlar yeni takım aramak.
Kendinize yeni takım arayın ya.
Apollo abi ES'ydi.
Yok öyle bir şey.
Daha ölüyorum.
Be careful! You're
<laughs> Ama.
Kanka.
losing the game.
The red team is about to win!
Ay headshot attım nasıl düşmedi ya. Kaçma kaçma. Ben size saldıralım kanki. Son 25 saniye.
Kanka bunlar kaçıyor ama.
Support'un. Kimse oynamıyor sana.
Adam supportum ya.
Oy kanka bunlar camper ama.
Canım bir. Yemin ederim böyle bir camperlık yok.
Orijinal camper ha. Baksana basmıyorlar.
Beşenin amacı o değil mi zaten?
Yo.
Bırak ya.
Red team victory!
Ya saçmalığa bak. Böyle bir şey mi var arkadaşlar ya?
Evet. Yani OP ile şey beyler.
Bennett
Abi
Sen açız.
360.
Siz tanımak güzeldi. Yeni takımınıza şimdiden.
güzeldi abi.
<laughs> Aynı insanlar.
<laughs>
Neyse görüntü arkadaşlar güzel değil mi? Benim hoşuma gitti vallahi ama ne bileyim hdr kanka çok göz alır.
Nasıl buldun? İyi miydi?
Aşırı göz alır. Yani bununla oynuyorsan şey yapacaksın ya, böyle takılacaksın işte hani.
Ama bir öldürme mesajı da iyi giderdi değil mi kanka? AKM yapmışlardı ya full seviye, hatırlıyor musun böyle? Keşke bunu da yapsalardı ya bu silah.
Bilemiyorum.